Merhaba, ben Ataberk Sonan. Cahide Nebioğlu Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Abdülsamet Özdemir. Cahide Nebioğlu Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim.
Takımımızın ismi Engelsiz Mucitler. Teknofest'te Engelsiz Yaşam Teknolojileri alanında başvuruyoruz.
Projemizin ismi Engelsiz Bileklik. İşitme engelli bireyler sesleri algılayamadığı için seslere tepki veremiyor. Ses kaynaklı riskli durumların önüne geçemiyor ve ses kaynaklı duyguları hissedemiyor. Bu da engelli bireylerin hayatını zorlaştırıyor.
İşitme engelli bireylerin gündelik hayatta karşılaştığı bu soruna çözüm bulmak için engelsiz bilekliği tasarladık.
Projemizle işitme engelli bireylerin işitme kaynaklı engellerini minimum seviyeye indirmek ve onlara engelsiz bir yaşam olanağı sunmak istedik.
Tasarladığımız engelsiz bilekliği dış ortam sesini ölçen bir ses ölçer ve bu sesi L E D gösterge ekranıyla ve titreşim motoruyla engelliye bildirecek bir, bir bileklik yaptık.
Bu bileklik işitme engelli bireye sesleri görme ve dokunma duygusuyla aktaracak. Böylece işitme engelli bireyler dış ortam seslerini algılayarak dış seslere tepki verebilecek.
Ayrıca tehlike arz eden seslere karşı gerekli tedbirleri almasını sağlayacak ve engelli bireyi güvende tutacaktır.
Projemiz ayrıca dış ortam seslerini engelliye ileterek engellinin sese dayalı duyguları hissetmesine ve psikolojik olarak motivasyon sağlamasına katkıda bulunacaktır.
Projemizin benzerlerinden farkı iki farklı duyuyu yerli ve milli imkanlarla L E D ışık ve titreşim motoru aracıyla bir araya getirerek engelli bireylerin yaşamına kolaylıklar sağlamasıdır.
Bu yönüyle alanında özgün ve milli bir tasarımdır. Projemizle dünyadaki tüm işitme engelli bireylerin engellerini kaldırmayı ve onların sosyal yaşamına olumlu katkılar yapmayı hedeflemekteyiz. Bekle bizi Teknofest!
Bekle bizi Karadeniz!